23. soruya baktığımızda fizik öğretmeni Cem Bey'in yaptığı bir takım işlemler hakkında bilgi verilmekte. Buna göre Cem Bey kendisinden yıllık ödev alan 6 öğrencisine güneş enerjili rüzgar paneli tasarlama konulu bir ödev vermiş. Çalışmalarını tamamlayan öğrencilere not verim aşamasında her öğrenciye 5 adet aşağıdaki gibi form vererek doldurmalarını istemiş. Bu forma baktığımızda bireylere nasıl puan verileceği, kime puan verildiyse onun adını yazılması, grup çalışmalarına katılma düzeyini puanlaması, grup çalışmalarında sorumluluk almayı puanlaması ve görevi zamanda tamamlamayı puanlaması istenmiş. Dolayısıyla öğrenciler birbirini değerlendirmiş göründüğüne göre zaten devamında öğrencilerin verdikleri puanların ortalamasını grup üyelerinin notuna dönüştürmüştür diyor. Dolayısıyla öğrenciler burada birbirine puan vermiştir. Bu bildiğimiz anlamda bir akran değerlendirmeye gönderme yapmaktadır. Ancak akran değerlendirmenin de kendi içinde türleri olduğu unutulmamalıdır. Bu çerçevede ancak ilk başta hangi yöntemi kullanılmıştır ifadesi söz konusu olduğu için akran değerlendirme seçeneği C seçeneği bulunarak işaretlenmelidir.